Günaydın, merhabalar. Günaydın. Merhabalar. Nasılsınız? Sağ olun. Sizler nasılsınız? Merhabalar. Çok memnun oldum. Çok memnun oldum. Merhabalar.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Günaydın. Günaydın. Çok memnun oldum.
Sevgili başkanım hoş geldiniz.
Günaydın efendim.
Mahallenin muhtarı, Zeytinlik Mahalle Muhtarı Kamil Seydan.
Çok memnun oldum.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Merhaba. Güzel yaptık. Kim yaptı?
Yan çekebilirsiniz başkanım.
Ay çok güzel yapmış abla. Çok yakışmış sana da. Günaydın. Merhabalar. Sağ olun. Günaydın. Merhabalar. Günaydın. Hoş bulduk. Günaydın. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Günaydın. Merhabalar. Prenses saçlara da bakar mısınız? Çok güzelsiniz. Çok yakışmış. Çok tatlısınız. Bayramınız kutlu olsun. Yarın bayram biliyorsunuz değil mi? Bayramınız kutlu olsun. Merhabalar.
Bugün burada yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'in okulumuza verdiği desteklerden dolayı teşekkürlerimizi iletmek amacıyla toplanmış bulunmaktayız. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
Ve atamızın özlediği, hedef gösterdiği çağdaş uygarlık düzeyine ulaştı. Bu güzel görüntülerle çocuklarımız burada eğitim görecek. Verdikleri emeklerden dolayı çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyor. Emeği geçen arkadaşlara şükranlarımı sunuyorum, saygılarımızla.
Bugün sizlerle beraber olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Öncelikle çocuklarımızın bayramını kutluyorum. Bu bayram aslında hakimiyetin kayıtsız şartsız millete ait olduğunu gösteren bir bayram. O nedenle anlamı çok daha büyük, çok daha derin ve dünyada ilk kez çocuklara armağan edilmiş bir bayram.
Belediye başkanlığı yaptığım Seferihisar'da on yıl boyunca ve burada geçen iki yıl içinde idrak ettiğim bir gerçek var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir büyükşehir belediyesi olarak yapacağımız tüm yatırımların hepsinden çok daha değerlisi ve kalıcı olanı eğitime verdiğimiz destekle ilgili olanlar. Hiçbir çalışmamız, hiçbir yatırımımız, hiçbir üretimimiz eğitime verdiğimiz destek kadar kalıcı iz bırakmıyor. Dolayısıyla bugün belki bir duvarın boyanmasıyla, bir başka okulda belki bir kapının tamiratıyla, bir başka okulda belki bir tabletle, kitapla bilmiyorum ama her türlü araç ve gereçle eğitimin yanında olmaya devam edeceğiz. Eğitime destek vermeye devam edeceğiz. Biliyoruz ki yapacağımız en kalıcı iş eğitime verdiğimiz destektir.
yirmi üç Nisan, sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan.
Çok sağ olun. Çok çok teşekkür ederiz.
Başkanım buradayız.
Sağ olun. Ya, evet. Onları da tanımak isterim. Güzel. Vallahi çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Güzel resim yapan var mı aranızda?
Nisa var.
Nisa, sen güzel yapıyor musun?
Evet.
Beğendin mi bu resimleri?
Çok beğendim.
Ha, sen de katılsaydın biraz. Katılır mısın sonra?
Yani olabilir.
Olabilir. Bence de. Güzel oldu. Beğendin mi sen?
Evet, çok oyun oynamak isterdim açıkçası.
İyi, hadi bakalım. Hocam tebrik ediyorum. Vallahi. Teşekkür ederiz. Yani hani resimle, renkle dünyayı değiştirmek böyle bir şey değiştirmişsiniz. Teşekkür ederiz. Elinize emeğinize sağlık. Çok güzel olmuş hakikaten. İsmin ne? Ha, ismin ne?
Teşekkür ederiz başkanım.
Betül, tamam. Çok memnun oldum Betül.
Akın abi, şöyle bir basın.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
<laughs> Maşallah.
Konak Belediye'mizin çok güzel destekleri olmuş.
Evet. Tamam. Hadi bakalım.
Teşekkürler başkanım.
Hadi bay bay. Hadi hoşça kalın.